Amca, e, abla atlayın. Nereye abla yolculuk? E, Downtown tabii tabii hemen. Bu arada e, beyefendi sanırım Koreli. Şöyle bir bakarsak zaten Koreli. E, kız da biraz Asyalı. Ha, anladım, siz e, China, China, China'sınız değil mi? Ananı sikeyim, koronavirüs.
Tonight we're running on the right track.
Hepinize selamlar kardeşlerim, ben Veysel. Bugün M T A'da Ateş Gaming'deyiz. Yani Freeroam sunucusundayız. Saat şu anda sabah altı buçuk falan. Ee, sürekli roleplay, e, çekmekten bıktım. Ya da doğrusu bıkmadım da biraz farklılık olsun, kanal içeriği değişsin dedim. Ben de, e, Freeroam sunucularına baktım. Sabahın altı buçuğunda en yüksek Türk sunucusu Freeroam olarak Ateş Gaming'ti. Ben de buraya girdim ve beğendim de, gerçekten beğendim. Şöyle F on'la panelleri açalım. Şu anda görmüş olduğunuz üzere taksici Veysel Saray Y T diyor. Yani şu anda ben bir korsan taksiciyim. Daha resmi bir taksici değilim çünkü, e, daha ilk görevlerimi yapıyorum. Yani ilk taksi, e, hizmetlerimi veriyorum. Görmüş olduğunuz üzere şu anda haritada bir nokta belirlendi, kırmızı, e, G P S noktası gibi. O müşteri, şu anda onu almaya gidiyorum. Bakalım, e, yani ne olacak, nereye götüreceğiz. Güzel para kaldırılıyor bu arada taksicilikten. Temiz para var. Abi korsan takside temiz para var bu arada. Ee, bakalım alacağımız eleman umarım, e, güzeldir, konuşkandır. Az önce bir teyzeyi götürdüm. Yani bıt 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 bıt, yok evladım şöyle böyle, gelinim öyle, kocam eniştemi sevmediğimi falan derken, e, parayı az verdi. Hmm, iki kişi var bakın. Bu baba ve kız sanırım bunlar. Bakın şöyle F B, F beşten bakalım. Amca, e, abla atlayın. Nereye abla yolculuk? E, Downtown tabii tabii hemen. Bu arada, e, beyefendi sanırım Koreli. Şöyle bir bakarsak zaten Koreli. E, kız da biraz Asyalı. Ha, anladım, siz, e, China, China, China'sınız değil mi? Ananı sikeyim, koronavirüs. Az siktir. Beyefendi, e, umarım virüs yoktur sizde. Çünkü, e, siz biraz böyle bir Çinliye benziyorsunuz ve ben korsan taksiyim. Derdimi yetkililere de anlatamam. Yani bitirirsiniz beni, ne olur. Ne olur. Umarım yoktur. Geldik zaten. Yani beş dakikalık yere getirdim, hatta iki dakikalık. O iki dakikalık yer yüzünden bana eğer korona bulaşırsa sizi bulurum. Yemin ediyorum sizi bulurum. Bak taksiciyim ama sizi bulurum. Tamam, inin.
Usta iki dakika beklesene burada, hemen geleceğim. Usta mı? Sen Çinlisin be abi. Bekleyeyim eyvallah ya. Sıkıntı değil. Yolcu bekleniyor. Tamam, bekliyoruz. Selamun aleyküm, geldim, gidebiliriz. Tamam, gidelim abi. Nereye gidiyoruz? Yani beni bak dolaştırıyorsunuz. Siz Çinlisiniz. Ee, yani korona bulaşacak. Gerçekten şu an tedirginim. Umarım Çinli değilsiniz, Korelisinizdir. Umarım. Ee, burada mı duracaksınız? Ha, diğer tarafta anladım. Çin e, dükkanlarının orada duracaksınız. Sizde belli bir zaten bir Çinlilik var. Ben e, korona kapmayacağıma emin olmak istiyorum sadece ablacığım. Sen biraz daha böyle e, Koreli gibisin. O yüzden daha böyle şeyim, sakinim. Ben burada duralım. Biraz daha ileride mi? Tamam. Ne kadar para verdiniz? beş bin altı yüz dolar aldım. Evet. Bu müşterilerden beş bin altı yüz dolar aldım. E, bunlar normalde tarifimiz beş bin civarında ama bunlar e, Çinli olduğu için altı yüz dolar da hastane masrafı aldım ben, ne olur ne olmaz diye. Şimdi gidelim. E, yeni bir müşteri çıktı. Şöyle bir ilerleyelim. Müşteri haritadan bakalım neredeymiş. Biz San Fierro'dayız şu anda. O müşteri bayağı uzakta. Demek ki uzağa gidecek. Çünkü o oraya taksi çağırdığına göre uzağa gideceğini düşünüyorum. İyi para gelecek gibi. Aman aman gidelim. Bu arada bir ton meslek var arkadaşlar. Sadece taksicilik değil. Ben şu anda taksicilik yapıyorum ama kargoculuk, itfaiye bilmem ne bir ton. Bak şöyle F birden e, hemen abi bak görevler. Şu an açamıyorum çünkü taksiciliği bırakmam gerek F bir panelini kullanabilmem için. E, bayağı bir görev var. Ben taksicilik yaptım çünkü daha çok eğlendireceğini düşündüm beni. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Taksicilik görevini de tam şu soldan başlıyorsunuz. İki araba var. Ya soldaki ya sağdaki. Ben e, Mercedes'i aldım. Yani bu Mercedes. Bir, bir nevi eski Mercedes'lere benzediği için bunu aldım. Şöyle bir ilerleyelim. Hmm, tamam yemişsiniz yemişsiniz burgerları. Sonra taksi çağır beni eve bırak. Hay Allah'ım, kimlerle uğraşıyoruz ya. Bakayım bu. Oo siktir. Bakayım abi bunlar tehlikeli ya bunlar. Bunları almasam mı acaba? Gelin hadi, umarım. Merhabalar o ablacım bak. Ee, selam, beni Cranberry Station'a götürebilir misin? Çok minnettarım. Abicim sen daha bir böyle minnettar birisisin, anladım da. Abladan ben tedirginim. Yani abla koronanın vücut bulmuş hali gibi duruyor. Umarım ee, beni gasp etmeye falan kalkmazsınız. Torpidoda emanet var. Çıkartır ikinizi de mıhlarım. Haberiniz olsun. Tehlikeli bir taksiciyim ben bak. Akasya durağı burası bak. Hemen ararım. Ee, Osman Agalar koşturur gelir. Adamı deli etmeyin, tamam. Ferry Station'a tamam geldik. Burası tren yolu. Oradan buraya yürümediğiniz için sizden beş bin dolar alıyorum lan. Parayı ver. Parayı ver öyle in arabamdan.
Nerede lan bu şey? Böyle bir F B yapalım ya, gözükmedi ha. Ne kadar geldi? iki bin yedi yüz dolar. İyi, yine kısa mesafeydi, sorun değil. Şimdi tamam, yine bir yer çıktı. Taksici birisi beni çağırdı. Zaten çağırmazsanız olmaz. Taksici koş. Taksici yapma. Taksici etme. Yeter be kardeşim be. Biz de taksiciyiz diye bu kadar her yere aramayın yani. Biraz da yürüyün, spor yapın. Sonra niye bana korona bulaştı? Niye bana o bulaştı? Şu bulaştı. Şuradan girelim ya. Vay vay, bir gün buralardan ev alacağız be. Bu taksicilik de bitecek. Buralarda biz de oturup kahvaltımızı edeceğiz. Şöyle ilerleyelim. Şuradan gidelim. Şunlara bak be. Şu yollar. Yollar bitmedi be. Yollar bitmedi. Her şey bitti. Bu yollar bitmedi. Aman aman aman. Araba zaten benim değil. Ne olur ne olmaz. Şimdi hmm, yer orada, evin orada istiyor. Biz benzin yakıyoruz babacım. Şuradan şöyle bir girersek sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Memur yok etrafta. Az önce Çinlileri aldığım yer ya. Bakalım bunlar kim? Ha, teyze. Teyze bu da ne? Teyzeyi kaçıran gaspçı mı, torbacı mı, ne? Nesiniz lan siz? Teyzem atla. Merhabalar. E, merhabalar teyzeciğim. Nereye gidiyoruz? Easter by Airport. Hemen teyzeciğim, hemen havaalanına gidiyorsunuz ama pek bir valiz falan göremedim sizde. Yani galiba birini alacaksınız oradan. Bir kişilik daha yerim var. Sıkıntı yok. Şöyle ilerleyelim. Şuradan girersek. Hemen şöyle. Yani abimiz biraz ee, motorculara benziyor. Bandana falan. Yakışmış ama güzel olmuş abicim. Şöyle ilerleyelim. İşte bize sabahtan beri e, koşturuyoruz. O yol senin, bu yol senin be teyzeciğim. Uğraşıyoruz bakalım bir şeyler için. Şöyle bir hmm, haritaya bir bakalım ya. Harita neresi gösteriyor Airport? Buradan düz gidersek tamam. Tamam, sizi e, getirdim teyzeciğim, az kaldı. Biraz G P S'e bir baktım. E, sorun var mı yok mu, uzak mı yakın mı? Bu konulara biraz dikkat ediyoruz malum. Bu aralar e, korona var biliyorsunuz. Az önce iki tane Çinli müşteri aldım. Yani umarım onlar Güney Korelidir. Eğer korona varsa siz de kaptınız, haberiniz olsun. Yani abiye bir şey olmaz ama teyzeciğim sen üç gün ölebilirsin. Bir hastaneye görünsen ne olur ne olmaz. Bunlar hep ee, önlem. Abi şurada mı?
Evet. dokuz bin sekiz yüz on altı dolar aldık. Fena para, fena para. Şöyle bir dönelim. Fena para aldık baba. yetmiş üç bin dolarımız oldu. beş, elli binden beş dakika daha baba. yirmi üç bin dolar para kaldırdık. Temiz, çok temiz. Şöyle bir F P yapalım. Neyse arkadaşlar, eee, dediğim gibi taksicilik böyle. Ben şöyle bir F beş basıp bitireyim. yirmi beş bin dolar para kazanmışım. Taksi ile müşterinin istedikleri yerlere götürün. İşte level sıfır korsan taksi. Ben şu anda level sıfırım daha. O yüzden korsan taksiyim arkadaşlar. Buradan tüm görevler görmüş. Bunlar bakın, denizci var, çöpçü, oduncu, madenci, pizza şoförü, e, otobüs şoförü, pizzacı, postacı, çiftçi, tırcı, pilot, hepsi var arkadaşlar. E, bayağı var. E, şöyle F beşe basıp görevi bitireyim ben. Şu anki iş, odun, şu anki pratik. Şu anki iş. Heh, mola ver, görev ayrıl. Tamam, mola ver dedim arkadaşlar. C J oldum görmüş olduğunuz üzere. Daha bir skinim yok. Şuradan karakterlerden istediğim, e, karakterleri giyebiliyorum. Ben chat'e giymiştim. Şöyle gündelik jenerikten ne giyeyim? <laughs> Bu değil tabii ki de. Bunlar gündelik değil. Tamam, bu abimiz güzel be. Vallahi güzel. Şuradan araç oluşturan arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere fiyatlara göre araba satın alabiliyorsunuz. İşte Fiat Linea'dır, Mercedes'tir falan filan. Bunların hepsini satın alabiliyorsunuz. Benim aklımda bu var baba. Nasıl? Üf, yılan değil mi? Yani bence var ya, fena, içinden geçiyorum arabanın ama biniliyor. Şöyle bir bineyim. Yani on sekiz bin dolar hem, hem ilk arabamız olur dedim. Hem de fena be. Şuna baksanıza. Yani, yani namussuz sanki Tofaş değil, Nissan G T R ya. Yani fena fena. on sekiz bin sekiz yüz elli dolar abi. Pazarlıkla on sekiz bine alırım ben bunu. Ne diyorsunuz? Alayım mı bunu? Bunu almamı istiyorsanız, e, bu videonun yorumlarını arkadaşlar bunu al deyin. İkinci bölümde bu arabayı alayım. Eğer istemiyorsanız F birden şöyle görmüş olduğunuz böyle ben şey yapayım. Arabaların markasına bakıp da şunu al abi de diyebilirsiniz. Tabii uygun fiyatlı bir şeyler olmalı. Çünkü çok bir paramız yok. Mesela şunu da alabiliriz. seksen yedi bin. Yani şu Passat da alabiliriz. Passat da güzel. yetmiş beş bine nasıl bu yetmiş beş bin ya? Tofaş alırım daha iyi. Yani en uygunu Tofaş abi şu an. Şu anlık o. Yani ileride gelişebilirsek, eee, alabiliriz güzel arabalar. Biz de isteriz bunları almayı ama yani görüyorsun yetmiş üç bin dolar parayla bu devirde, eee, geçinilmiyor be baba. Ama bunları da kullanabiliyoruz. Süreli sanırım bunları kullanmak. Güzel arabalar.
Neyse, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. E, Freeroam çekeyim dedim. Taksicilik yapayım istedim. E, güzel olması açısından ve ben açıkçası sevdim bu sunucuyu. Bu sunucudan devam edebilirim. Freeroam olarak. Freeroam serisi olarak. E, ev mevde almaya çalışabiliriz. Çok yükselip para kazanmaya çalışacağız bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi yorumlara Tofaş'ı almamı istiyorsanız, e, söyleyebilirsiniz veya para toplayıp başka arabalara da yönelebiliriz. Biraz daha yüksek. Bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.